Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Ve Erdoğan o acı gerçeği sonunda dillendirmiş sevgili izleyenler. Diyor ki eldeki imkanlar bu ölçekteki felaketler karşısında yetersiz kalıyor diyor. Evet, para az gelmiş sevgili izleyenler. İmkan yok. İmkanları olsa, yani para olsa demek ki depreme dayanıklı binalar yapılması için çalışacaklar. Yani para olsa sellere karşı şehirleri daha iyi şekilde inşa edecekler. Demek ki para olmadığı için her yere beton döküyorlar. Para olmadığı için dere yataklarına binalar yapılıyor sevgili izleyenler. Para olmadığı için daha birkaç yıl önce yapılmış binalar bile yıkılıyor. Eldeki imkanlar yetersiz olduğu için deprem vergilerini alıyorlar, başka işlerde kullanıyorlar. Eldeki imkanlar yetersiz olduğu için kendilerine saray yapmak zorunda kalıyorlar sevgili izleyenler. Emine Hanım'a çanta almak zorunda kalıyorlar 49.999 dolarlık. Eldeki imkanlar yetersiz olduğu için Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın 13 tane uçağı oluyor. Belki sayısı fazladır, bilmiyorum. Bütün bakanların jetleri oluyor sevgili izleyenler. Kuzey Kıbrıs'a bile giderken her bakan ayrı ayrı jetle gidiyor. Jetlerle havada konvoy yapıyorlar. Eldeki imkanlar yetersiz olduğu için sevgili izleyenler başka bir açıklaması yok. Yoksa istiyorlar onlar da ülkeyi depreme hazırlıklı hale getirmek istiyorlar. Ama ne yapsınlar? Elleri mahkum fakirlikten, fukaralıktan mecburen saray yaptırıyorlar sevgili izleyenler. Diyorlar ki elimizde bu kadar para var. Şimdi bu para depreme karşı dayanıklı bir ülke inşa etmeye yetmez. Ama en azından kendimize bir saray yapalım ki hiç olmazsa birileri gelip sarayımızı görsünler ve ha desinler ne kadar güçlü bir ülkeymiş. Normalde o saraydan herhalde bir 3-5 tane daha olsa sevgili izleyenler, asgari söylüyorum, 3-5 tane daha saray olsa belki Urfa'daki seli engelleyebilirdi o saraylar. Belki depremin şiddetini biraz azaltabilirdi. Ben de buna anlam veremiyorum. Şimdi sonuçta bu adam daha ne yapsın Recep Tayyip Erdoğan? Ankara'ya yapmış 1100-1200 odalı saray. Sonra gitmiş Tatvan'da kışlık bir saray yaptırıyor. Öbür taraftan yazlık bir saray yaptırıyor Ege kıyısında. Bu adam daha ne yapabilir selleri engellemek için? Bu adam daha ne yapabilir binaların depremde yıkılmaması için? Elinden daha fazla ne gelir sevgili izleyenler? İşte imkansızlıktan 200-300 arabalık konvoyla geziyor. İmkansızlıktan sarayın günlük maliyeti 15-20 milyon lira. İmkan olsa sevgili izleyenler kimsenin ölmesine izin verir mi ya? Şimdi yüreği paramparçadır. İşte bu ölçekteki afetler karşısında eldeki imkanlar yetersiz olduğu için içi paramparça. Ve bu yüzden de bu çaresizlikten sövüyor. Küfrediyor öfkesinden, nasıl diyor ben insanlarımı kurtaramadım. Nasıl oldu da biz ülkemizi depreme dayanıklı bir ülkeye dönüştüremedik? Nasıl oldu da 20 yıl, 21 yıl iktidarda kaldık da hala şehirleri sel basıyor? Nasıl oluyor da biz bunu başaramıyoruz diyor. Eldeki imkansızlıktan dolayı adiler, şerefsizler, haysiyetsizler falan diye sövüyor adam. Sövüyor kahrından, kederinden, üzüntüsünden sövüyormuş sevgili izleyenler. Tahmin ediyorum birkaç güne kalmaz sarayın mutfağını depremzedelere açarlar. Emine Hanım sarayın mutfağında depremzedeler için özel aşure pişirir.
Sonuçta sarayın 1100 tane, 1200 tane odası var. Her odaya bir aile yerleştirseler insanlar çadırda kalmaktan kurtulurlar hiç olmazsa, değil mi? Bu saraylar bugünler için yapıldı çünkü. Halkın sarayları, milletin sarayları kendileri demiyor mu? Cumhurbaşkanlığı uçakları. Halkın uçakları bunlar. Bizim itibarımız için sevgili izleyenler. O kadar konvoy, o kadar Mercedes makam arabaları filan bunlar ne içindi? Böyle felaket zamanlarında halkımız çadırlarda kalmak zorunda kalmasın, çocuklar üşümesin, anneler ağlamasın diye. Şimdi gidecekler o makam arabalarıyla Maraş'tan, Hatay'dan, Adıyaman'dan, Antep'ten, Urfa'dan böyle çadırda kalan, çadırları su basan insanları o makam arabalarıyla, o jetlerle, uçaklarla, helikopterlerle, gemilerle filan Ankara'ya taşıyacaklar ve hepsini sarayda ağırlayacaklar sevgili izleyenler. Tabii çünkü öyle diyor yani. Eldeki imkanlar yetersiz kalıyormuş. Öyle diyor. Halbuki çalışıyorlar. Şanlıurfa'da sel meydana gelmesin diye harika, mükemmel bir alt geçit, üst geçit falan yapmışlar sevgili izleyenler. Hani sel gelmeden hemen bitirelim diye yapmışlar. Ama sel tahmin edilenden önce mi geldi, çok mu geldi bilmiyoruz sevgili izleyenler. Sonuçta bir seli engellemek için, doğal bir afeti engellemek için beton dökmek dışında insanın elinden ne gelir ki? Onlar da ellerinden geleni yapmışlar. Beton dökmüşler. Reisleri üzülmesin, reisleri kızmasın, reislerinin gönlü hoş olsun diye hızlı hızlı bitirmişler. Haddinden fazla para harcamışlar. O arada küçük bir detayı unutmuşlar. Olur da çok fazla yağmur yağarsa ve sel gelirse bizim bu yaptırdığımız alt geçitten biz bu suyu nasıl tahliye ederiz diye düşünememişler. Kadere bakın işte, sel geldi, suyu tahliye edemediler. Kepçelerle, bildiğiniz kepçelerle alt geçidin suyunu boşaltmaya çalıştılar sevgili izleyenler. Pompa bulamadılar ya, pompa, su pompası bulamadılar. Ve maalesef o alt geçitte büyük gövde gösterisiyle şaşalı bir şekilde abide kavşağı Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun diyerek gümbür gümbür açılışını yaptıkları o kavşakta insanlar can verdi. Dünya var olduğundan beri yağan yağmuru felakete çeviren bir zihniyet var. Örnek mi istiyorsunuz? Sıradaki haber gayet iyi bir örnek. Evet, eldeki imkanlar yetersiz kalıyor diyorlar ya. Bu yüzden Japonya'dan destek istemişler, borç istemişler. Niçin? Dere ıslahı için. Yağmur çok yağar, sel olur. Biz bu dereleri ıslah edelim ve insanlarımızı riske atmayalım, şehrimizi koruyalım diye Japonya'dan borç para almışlar sevgili izleyenler. 41 milyon 600 bin lira yaklaşık aldıkları borç para. Sonra aldıkları o borç parayı İHH üzerinden Afganistan'a, Taliban'a destek olarak göndermişler. Sonuçta Şanlıurfa Belediye Başkanı elinden geleni yapmış sevgili izleyenler. Başka ne yapabilirdi Şanlıurfa'da sel felaketi yaşanmaması için Taliban'a para göndermek dışında ne yapabilirdi? Üstelik bu parayı da Japonlardan borç almışlar. Evet, işte bu zihniyet sayesinde şahlanıyoruz ve şahlanmaya devam edeceğiz. Bu zihniyet sayesinde ölümün her türlüsünü tadıyoruz maalesef. Maalesef. Bu haberde gördüğünüz vatandaş, bu haberde gördüğünüz insan, bakın neler söylüyor sevgili izleyenler. Kanamalı yaralıların hepsi öldü diyor. Depremden sonra belki birçok insanı enkaz altından çıkardı insanlar. Kendi çabalarıyla, kendi güçleriyle, hiçbir profesyonel destek almadan kazmayla, kürekle ellerinde ne varsa enkaz altından kurtarılan insanlar vardı. Ama maalesef kanamalı yaralıların hepsi öldü diyor. Şu köylerde bir tane can kurtaran AFAD çalışması yapılmış mıdır? Gelsinler desinler ki biz geldik yaptık. Devletin 4 gün sonra da orada olmadığını gördük diyor. Bazı köylere maalesef yardım hiç gitmedi. Oralarda ne olduğunu bilmiyoruz. İnsanlar nasıl mücadele ettiler? O enkazın altından nasıl çıktılar? Ölülerini nasıl defnettiler? Yaralı olarak kurtarılanlar neler yaşadılar? Bebekler, çocuklar, anneler, hamile kadınlar, yaşlılar, hastalar, ihtiyarlar ne yaptılar? Bilmiyoruz sevgili izleyenler. Ve sövdüler ya. Bu insanlara küfrettiler. Recep Tayyip Erdoğan bu insanlara küfretti sevgili izleyenler. Bakın videoya başlarken azıcık ironik başlayayım, azıcık yapamıyorum, olmuyor. Olmuyor. Şu insanları düşürdükleri durumu görünce yani öfkem bütün duygularımı bastırıyor. Öfkem bütün duygularımın üstüne çıkıyor. Bu insanlara düşürdükleri hali gördükçe. Elimizdeki imkan yetersiz diyor ya. İBAN ver, para gönderelim o zaman. Gönderdiğimiz paraları ne yapıyorsunuz? Topladığınız yardımları ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız bu memleketin, bu insanların parasını, milyarlarını ne yaptınız bu ülkenin? Ne yaptınız ki böyle bir felaket anında insanlar günlerce kendi başlarının çaresine bakmak zorunda kaldılar ve bakamadılar. Tamam, eldeki imkanlar yetersizdi. Afet çok büyüktü. Asrın felaketiydi. Bakın yardım geldi. Dünyanın her tarafından yardım geldi. Neden bu insanlara huzur vermediniz? Mesela bakın Hindistan'dan gelmişler. Hindistan'dan sağlık ekibi gelmiş. Sahra Hastanesi kurmuşlar. Epey bir uzun süre kalmayı da planlıyorlarmış. Ama 12. gün dönmek zorunda kalmışlar sevgili izleyenler. Neden dönmek zorunda kaldılar? Doktorlar geldi, sağlık çalışanları geldi. Üstelik Hindistan tıp konusunda da hiç de fena bir ülke değildir yani, dünyada namı vardır. Neden gitmek zorunda kaldılar sevgili izleyenler biliyor musunuz? Çünkü gidin baskısı yapmışlar, huzur vermemişler, destek vermemişler, şebeke suyu göndermemişler, güvenliklerini sağlamamışlar. Ya gidip diyorlar ki siz çıkın buradan, biz burayı depo yapacağız diyorlar. Evet, depoya çok ihtiyacımız var. Hastaneye ihtiyaç var, doktorlara ihtiyaç var ve dünyanın her tarafından destek geldi, yardımlar geldi. Ama dünyanın bir yerinden çıkmış gelmiş kurtarma ekibi tam bir depremzedeyi enkaz altından çıkaracakken hop AFAD geliyor kameralarla birlikte. Kendi şovunu yapmak için. Başkalarının yaptığı yardımlara da engel oldular. Neden? Çünkü başkaları yardım yaparsa kendileri yapmamış görünecekler. O yüzden çökebildikleri kadar yardıma çöktüler. Logo yapıştırabildikleri kadar çadıra logo yapıştırdılar. Kendi logolarını bastılar ve huzur vermediler dünyanın her tarafından gelen yardım ekiplerine. Ve onlar da ayrılmak zorunda kaldılar. Kemal Kılıçdaroğlu bugün eşi Selvi Hanım'la birlikte Kuzey Kıbrıs'a gitti sevgili izleyenler. Kuzey Kıbrıs'tan gencecik çocuklar, delikanlılar, genç kızlar, Pırıl pırıl gençler. Deprem gecesi Adıyaman'daydılar. Bir turnuva için Adıyaman'a gelmişlerdi ve İsias Otel denen yerde kalıyorlardı. Ve maalesef o otel onlara mezar oldu. Yardım çığlıklarını duyduk. Ailelerinin yardım çığlıklarını duyduk ama elimizden hiçbir şey gelmedi. Ama o çocuklar kurtarılamadı. Çünkü İsias Otel denen bina bir suç mahalli sevgili izleyenler. Bir cinayet mahalli. İlk anından son anına kadar o binanın otele dönüşmesi, izin verilmesi, onay verilmesi her şey suç. O binanın otel olarak kullanılmasına izin veren, onay veren, imza atan her kim varsa suç ortağı. Ve Kuzey Kıbrıs'tan gelen o gencecik çocuklar maalesef katledildiler. O otelin altında. Ve sadece o çocuklar yoktu orada. O gün o otelde olan kaç insan varsa hepsi maalesef cinayete kurban gittiler. Katliama kurban gittiler. Ve Kemal Kılıçdaroğlu Selvi Hanım'la birlikte Kuzey Kıbrıs'ta o çocukların ailelerini ziyaret etti. Paylaştığı tweette Kemal Kılıçdaroğlu hayatımızın en zor günlerinden biri olacak demişti. Öyle de olmuş sevgili izleyenler. O ziyaretten bazı fotoğraf karelerini ben gördüm. Yani ben açıkçası öyle bir ziyareti gerçekleştiremezdim. Ne söyleyeceksiniz? Nasıl teselli edeceksiniz? Hangi cümleyi kuracaksınız? Maalesef yitip giden, gasp edilen gencecik hayatlar var. Gencecik hayatlar var, gasp edildiler. On binlercesiyle beraber onlar da kurban gittiler bu katliama. Ve şimdi aileler hesap sormak istiyorlar. Bu çocukların katillerinden hesap sorulmasını istiyorlar. Şehirler yıkıldı, şehirleri sel aldı ama AK Parti'nin iktidar yürüyüşü devam ediyor sevgili izleyenler. Hüdapar'la ittifak görüşmeleri yapıyorlar. Hüdapar'ın sicili belli, Hüdapar'ın niyeti belli. Hüdapar şeriat getirmek istiyor ülkeye ve şeriat getirmek için de yapmayacakları hiçbir şey yok. Çünkü Hizbullah yaptı. Yapılabilecek bütün canilikleri yaptı ve Hüdapar Hizbullah'ı terör örgütü olarak görmüyor ve şeriat getirmek istiyorlar ülkeye. Getireceğiz diyorlar sevgili izleyenler. Açık açık da bunu deklare ediyorlar. Böyle gizli bir hedef falan değil. Ve AKP şu anda Hüdapar'la ittifak görüşmelerini yapıyor. Aralarında hiçbir sorun yok. Gayet iyi anlaşıyorlar. Hüdapar AKP'nin hayallerinin ulaştığı noktada duruyor büyük ihtimal. Gayet iyi anlaşıyorlar. AKP'li hukukçu bir hanımefendi çıkmış diyor ki Hüdapar Hizbullah üzerinden PKK'ya karşı devletle beraber bir mücadelenin unsuru olmuştur diyor. Şu an Hüdapar'ı ve Hizbullah'ı aklamaya çalışıyorlar sevgili izleyenler. Hizbullah devlete destek vermiş PKK ile mücadelede. Bu desteği doğrultusunda mı Gaffar Okkan'ı katlettiler koruma polisleriyle birlikte? Bu destekleri doğrultusunda mı yazar Gonca Kuriş'i katlettiler günlerce işkence yaptıktan sonra? Bu destekleri doğrultusunda mı onlarca insanı, anlatılamaz nasıl öldürdükleri anlatılamaz sevgili izleyenler, korkunç şekilde onca insanı katlettiler. Güneydoğu'da onca insana saldırdılar satırlarla. Korkunç şeyler sevgili izleyenler. Şimdi ittifakları için, iktidarları için bu vahşileri aklamaya çalışıyorlar. Bu vahşileri güzelliyorlar. Sevgili izleyenler, Hizbullah'ın bu cinayetleri ortaya çıktığında dönemin başbakan yardımcıları olan Mesut Yılmaz ve Devlet Bahçeli. Size bir yerden tanıdık geliyor değil mi?
Evet, Devlet Bahçeli ta DSP, MHP, ANAP iktidarı var ya, o zamana kadar gidin. Mesut Yılmaz'a ve Devlet Bahçeli'ye bu Hizbullah'ın yaptığı işkence görüntülerini izletmişler. Nasıl izletiyorlar? Nereden bulmuşlar görüntüleri? Çünkü Hizbullah bu işkenceleri yaparken kendileri kaydediyorlar. Vahşi diyorum ya. Doğru kelime bu mu bilmiyorum. Daha ağır kelimeler seçmemiz lazım. Devlet Bahçeli ve Mesut Yılmaz o görüntüleri izlemeye katlanamıyorlar. 10 dakika bile izleyemiyorlar sevgili izleyenler. Şimdi Devlet Bahçeli işte o Hüdapar'la şimdi ittifak kurulmasına hiçbir ses çıkarmıyor. Hiç. Tabii tabii. Çok olgunlukla karşılıyor sevgili izleyenler. Tabii vatanını çok sevdiği için böyle yapıyor tabii. Başka bir açıklaması olabilir mi? Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ve Ahmet Davutoğlu birlikte sel yaşanan Şanlıurfa'ya gittiler ve Urfa'da gezerken, işte sel yaşanan yerleri incelerken bir protesto yaşanmış sevgili izleyenler. Ve bu protestoyu düzenleyenlerin AKP Gençlik Kolları olduğu, organize oldukları vesaire vesaire gibi iddialar var. Kemal Kılıçdaroğlu bu konuda gerçekten çok iyi bir cevap vermiş. Harika bir cevap vermiş. Bu anlayışını devam ettirmesini temenni ediyorum. Bu o kadar önemli ki sevgili izleyenler. Diyor ki AK Parti Gençlik Kolları deniyor ama önemli değil gerçekten. Şunu net biliyorum ki Millet İttifakı'nın iktidarında protesto suç olmayacak. Zaten suç değil sevgili izleyenler. İnsanlar protesto gösterisi yapabilirler. İsterlerse Kemal Kılıçdaroğlu'nu protesto edenler parayla tutulmuş adamlar olsunlar. İsterlerse AKP'nin organize ettiği bir kitle olsun. Fark etmez. İsterse doğal kendiliğinden gelişen bir protesto gösterisi olsun. Fark etmez. İnsanlar istediği politikacıyı istediği şekilde protesto edebilirler. Anayasal bir hak bu. Şiddete bulaşıyorlar mı? Kimseye saldırıyorlar mı? Sağa solu kırıp döküyorlar mı? Hayır yok. Sadece protesto gösterisi yapıyorlar. Yapabilirler. İnsanlar bir araya gelip ister ülkenin cumhurbaşkanını protesto ederler, isterlerse arkadaşlarının kayınbabasını protesto ederler. Fark etmez. Bu bir suç değil. Bu son derece normal bir şey ve Kemal Kılıçdaroğlu şu anda bize son derece normal bir şeyi vaat olarak sunuyor. Gerçekten işi çok kolay Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Böyle çok uçuk kaçık dev vaatlerde bulunmasına gerek yok. Sadece normal olanları anlatsın bize, hoşumuza gidiyor. Bu çok normal ve hoşuma gidiyor benim. Böyle olmak zorunda. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa biz de bunun peşinden gidelim. Bunun da hesabını soralım. Böyle demiştiniz. Hayırdır diyelim. Bunun tersinde bir şey olursa. Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten kendini çok zorlamasın. Çok büyük vaatlerde bulunmasına gerek yok. Sadece demokratik, hukuki, asgari şartları ülkede sağlayacağını vaat etsin. Zaten ekonomi kendiliğinden düzelecek. Zaten insanların psikolojisi kendiliğinden düzelecek. Zaten ülkeye yatırımlar gelmeye başlayacak. Ve bir de hırsızlığa engel olsun, yolsuzluğa engel olsun. Zaten kaynak kendiliğinden ortaya çıkacak. Yine bakın CHP'li bir isim son derece normal, doğal, olağan, sıradan olması gereken bir şeyi büyük bir vaatmiş gibi söylüyor. Tabii suç onların değil sevgili izleyenler.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş danışmanı Ünal Çeviköz, Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'yı serbest bırakacağız diyor. Siz serbest bırakmayacaksınız ya. Siz öyle bir şey yapmayacaksınız. Sadece yargı mekanizması, adalet mekanizması normal bir şekilde çalışmaya başladığında, elimizdeki anayasaya hukukçular uyduğunda zaten otomatikmen Selahattin Demirtaş, Osman Kavala ve onlar gibi belki adını hiç bilmediğimiz birçok masum insan kendiliğinden serbest kalacak sevgili izleyenler. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın, muhalefet partilerinin gerçekten çok büyük vaatlerde bulunmalarına gerek yok. Ülkeyi o kadar dibe çökerttiler, ülkeyi o kadar feci bir duruma getirdiler ki normal bir şey duyduğumuzda bize fantastik bir şeymiş gibi geliyor. Nasıl yani diyoruz. Ve Ömer Faruk Gergerlioğlu bizimle iyi bir haber paylaşmış sevgili izleyenler. Uzun zamandır toplumun her kesiminden insanlar Yusuf Kerim için mücadele ediyorlardı. Ben de buradan çok sık sizinle paylaştım. Nihayet mecliste Adalet Komisyonu'nda bu yasa kabul edilmiş. İnşallah en kısa sürede meclisten geçer, resmi gazetede yayımlanır ve hasta çocuklar en büyük ihtiyaçları olan annelerine kavuşurlar. Yusuf Kerim en kısa sürede annesine kavuşur ve tedavisi annesiyle birlikte devam eder ve Yusuf Kerim'den iyi haberler alırız. Bakın iyi haber diyorum ama nereden bakarsanız bakın çok kötü bir durum var. Kanser hastası bir çocuk var. Masum bir anne var cezaevinde. Ama bu kadar kötülüğün içinde en azından buna şükredecek durumdayız. İnşallah en kısa sürede Yusuf Kerim annesine kavuşur ve sonra da sağlığına kavuşur. Son günlerde sık sık AKP'li troll gazeteciler böyle listeler yayınlıyorlar sevgili izleyenler. 15 Mayıs sabahında ne olacak diye. Yani kendileri iktidarı kaybettiğinde 15 Mayıs sabahında ne olacak diye. Mesela diyor ki 1. Sınırları PKK koruyacak. 2. İstihbaratı FETÖ, parayı İYİ Parti, kadrolaşmayı CHP yönetecek. Asker Suriye, Irak, Libya'dan çekilecek. Savunma yatırımları iptal edilecek. Rusya ile savaş durumuna geçilecek diye. İbrahim Karagül deli bu adam zaten. Bu adam normal bir adam değil. Bunu paylaşıyor. Ama bunu delilikten dolayı paylaşmıyor sevgili izleyenler. Bunu onun dengesizliğine veremeyiz. Burada korkunç olan ne biliyor musunuz? Bakın böyle bir sürü yalan şey paylaşacaklar. Seçime kadar korkunç şeyler yazacaklar. Korkunç senaryolar uyduracaklar. Burada korkunç olan ne biliyor musunuz? Yazdıkları şeyin saçmalığı değil. Bu saçmalıklara inanacak insan sayısının çokluğu bizi ürkütüyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı da yalanlar söyler, saray paspasları da böyle yalanlar söylerler. Korkunç olan şu ki bu yalanlara inanma potansiyeli olan epey bir insan yaşıyor. Gerçekle bağını koparmış epey bir insan yaşıyor Türkiye'de. Bizim bu sorunu da çözmemiz gerekiyor sevgili izleyenler. Gerçekten. Türkiye'nin çok büyük bir kısmı okuma yazma biliyor ama anlama bilmiyor. Bu anlama sorununu çözmek için eğitimcilere çok iş düşecek. Herhalde alfabeden başlamamız gerekecek. En temelden başlamamız gerekecek. Çünkü bu yalanları bu kadar kolay söyleyememeliler. Bir şeye güveniyorlar. Muharrem İnce'den şöyle bir açıklama geldi. Günü geldiğinde çekilmeyi bilirim, Kemal Bey lehine çekilirim diyor.
Muharrem İnce'nin seçimi kazanma ihtimali yok sevgili izleyenler. Sinan Oğan'ın da seçimi kazanma ihtimali yok. Ama ikisinin de Cumhurbaşkanı adayı olma hakkı var. Herkesin aday olma hakkı var. 100 bin imzayı bulan herkes aday olabilir. Ama şu hesabı yapmak zorundalar. Benim adaylığım ne işe yarayacak? Benim adaylığım kimin işine yarayacak? Ben bu hamleyi yaparak neye hizmet etmiş olacağım? Niyetiniz çok iyi olabilir. Gerçekten ülkeyi çok iyi yönetmek istiyor olabilirsiniz. Çok güzel idealleriniz olabilir. Ama realiteye bakarak, ortadaki gerçekliğe bakarak bir karar vermek gerekiyor. Nasıl bir karar verecek muhalefetin önemli isimleri? Muharrem İnce de onlardan birisi. Ama ben ümit ediyorum Muharrem İnce de sağduyulu bir şekilde davranır. Ülkenin daha fazla umut ve zaman kaybetmemesi için ülke kazansın diye kendisi bir adım geri çekilir ve dolayısıyla kendisi de kazanmış olur.